Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Yekta'ya uyku ilacı verdi ve Hira Taşkın'a bilgileri vereceğini söyleyerek tuzak kurdu. Polis uzaktan Hira ve Sahra'yı koruyor ve Taşkın'ın gelmesini bekliyordu. Ama Orhun Hira ile konuşmak için geldi. Hira polisle yaptığı planın bozulmasını istemedi. Bu nedenle Hira Orhun'a kendi hayatını kurmasını ve artık kendisinden ve Sahra'dan uzak durmasını istedi. Hira kapıyı kapatınca Orhun büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Orhun için yorumlara kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Maalesef Orhun, Hira ile ilgili tüm hatıra ve fotoğraflarını yakarak yok etti. Taşkın'ın adamı Orhun'u gördüğü için Taşkın gelmekten vazgeçti, bunun bir tuzak olduğunu düşündü. Ama polis hala Hira ve Sahra'yı uzaktan korumaya devam edecek. Hira hafıza kartını bilgisayara taktı ve belgeleri inceledi. Aziz ise Elif'in babasının bir hafta sonra geleceğini öğrenince Elif'i kaybetmekten korktuğunu anlatmaya çalıştı. Umarım Elif ve Aziz ayrılmaz. Hira bir kez daha Taşkın'a telefon ederek gelip belgeleri ve Yekta'sını almasını istedi. Maalesef psikopat Yekta Hira'nın Taşkın ile telefonda konuştuklarını ve Hira'nın kendisinden kurtulmaya çalıştığını anladı. Yekta Hira ve Sahra'ya zarar vermesin. Hem Hira'ya hem de Sahra'nın başına kötü bir şey gelmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Hira, Orhun'un kalbini kırdığı için çok üzüldü ama Hira'nın da yapacak bir şey yoktu. Ayrıca Hira, Yekta'nın tacizlerinden daha çok rahatsız olmaya başladı. Hira bir an önce Taşkın ve Yekta'nın yakalanmasını ve bu işin bitmesini istedi. Maalesef Hira Yekta'ya yakalandı. Yekta gerçekten çok tehlikeli bir adam ve Hira'ya ne yapacağı hiç belli olmaz. Maalesef Hira'yı kurtarmak isteyen, her seferinde canını ortaya koyan Orhun ise çok uzaklarda. Hira'yı gerçekten çok zor zamanlar bekliyor.